Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftada sizlerle birlikteyim. İyisinizdir inşallah hepiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Güzel bir hafta olsun. İnşallah akrep ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarım için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta sevgili akrepler. Mars akrebe geçti. Bakalım. Yani Mars'tan rahatsız olmazsınız. Zaten akrebin Plüton Mars temsil ediyor. Daha böyle girişken ve savaşçı olabilirsiniz. Belki bir ara böyle sessiz kaldınız ama şimdi daha cabbar olacaksınız. Biliyorsunuz ülkemizin burcu da akrep, yükselen yengeç, ay burcu ikizler. Şimdi biriyle bir yerde oturup konuşma yapıyorsunuz. İki kişisiniz, siz ve karşınızdaki kişi bir konuşma yapıyorsunuz. Konuşmanız sıkıntılı değil aslında. Hayır, o anda bir sıkıntı ya da bir gerginlik, yeni bir tanışma olabilir bu. Hani tanımaya çalıştığınız biri olabilir ya da işte tanıdığınız biri ama mesafeli mevkisinden dolayı ya da işte bir şey için. Mesela örnek veriyorum, bir resmi kurumdan birinin yanına gittiniz. Mesafe var aranızda ama konu kötü bir konu değil ama orada bir hani böyle bir resmiyet varmış gibi güzel güzel bir haber ya da bir sonuç var burada. 7 çıkmış. 7'li bir zamanda çok seviniyorsunuz. Y harfi birisinden 3 çıkmış bir de. 7 ve 3. Ama 7 daha böyle güzel bir haber. 3 biraz daha böyle yani orta şeyde bir haber ya da ne bileyim 3'te bir netlik yok olabilir. Üçlü bir zamanda alacağınız haber ve burada bir Y harfi var. Y harfi birisinden haber alıyorsunuz. Şimdi bir kere uzun bir yolunuz var. Uzun bir yola çıkıyorsunuz. Bu yolda güzel önü yani böyle ya da planlıyorsunuz ya da işte diyorsunuz ki ben bir şuraya gitmek istiyorum, tatil istiyorum gibi bir şey de olabilir. Geç kalan tatil belki ama bir yol var önünüzde. Bu düşünüyor da olabilirsiniz ama açık gibi gördüm ben bu yolu. Şimdi bir kısmet var. Bu kısmetin üzerinde gibi duruyorsunuz. Ama buraya ulaşmak için, bunu elde etmek için birazcık böyle uğraşacaksınız ya da uğraştığınız şeylerle ilgili kısmet gelecek size, başarı gelecek ya da mutluluk gelecek ya da istediğiniz bir şeyi elde edeceksiniz. Burada bir uğraş var. Maalesef akrep işte uğraşmadan olmuyor demek ki.
0-1 gördüm burada. Adana mıydı? <laughs> Yani 0-1 çok ilginç. Böyle bir şey var. Hani 10 değil, 0 önde, 1 arkada, 1-0. Maç skoru gibi oldu bu. Şimdi çok güzel bir yer var. Bakın yani inşallah böyle bir yer istiyoruz. Herkes ister. Böyle bir yere sahip olabilirsiniz. Belki böyle bir yerde mi yaşıyorsunuz? Bilemiyorum. Olabilir. Aranızda vardır ya da böyle bir yere gidiyorsunuz. Nasıl bir yer biliyor musunuz? Tek katlı gibi, müstakil ya da en fazla iki katlı bir yer ama o kadar temiz, ferah, huzurlu bir yer ki. Böyle bir yerdesiniz ve burada da o rakam çıkmıştı dediğim gibi 0-1. Taşınıyorsunuz herhalde. Bir adağınız var galiba sevgili koçlar. İşte bu olursa şunu yapacağım, kurban keseceğim falan gibi böyle bir adağınız var sanki. Bir şeyi o kadar canı gönülden istiyorsunuz ki bu adağınız gözüküyor. Yani büyük bir ihtimalle istediğiniz şeye kavuşacaksınız. Yani böyle ya ben işte ne bileyim bir araba alayım bir adağım var, bir ev alayım adağım var gibi düşünün. İki ayrı yerden gelecek olan biri daha ufak biri daha büyük para var, göz aydını var. Falınız gerçekten güzel çıkmış. Bir de diyorum ya kuvvetleniyorsunuz. Yani biraz pasif kaldıysanız, biraz kendinizi sosyal çevrenizden de soyutladıysanız tekrar dönüş başlıyor ve savaşacaksınız. Artık böyle mücadele gücünüz olacak. Yani böyle tuttuğunuzu koparacaksınız. Yani benim hakkım almalıyım diyen bir akrep hakkını mutlaka alacaktır. Haklar size iade edilecek. Yani ilahi bir şey var burada. Şanslısınız aslında gerçekten. Güzel zamanlar var. Parlama, işte bir kısmet, bolluk, bereket. Sosyal çevreniz bir kere çevreniz, sosyal çevre tabii buna dahildir. Çevreniz değişiyor. Yani yeni bir iş alanı, yeni bir ev, yeni bir yani farklı bir yer var size. Yani değişiklik var ve ya bence siz daha fazla kitleye ulaşmak gibi bir şey var sizde. Yani hiç şey yapmayın böyle kim nereye ya ben ne yapabilirim ki demeyin. Yaptığınız bir şeyde küçük bir iş yeriniz vardır, popüler olursunuz. Evde yaptığınız bir şeyler vardır. Yani hayat hiç belli olmaz. Yani birden size sanki böyle Aslında birden olmayacak. Uğraştığınız bir şey ya da istediğiniz ya da kendi çapımda yapıyorum zaten, dua da ediyorum Allah'ım kabul et dediğiniz bir şey gerçekleşecek. Çoğu insan siz bilemez sizin uğraşlarınızı, mücadelenizi, sizin ne içinize savaşlar verdiğinizi ya da işte bir şeyler için böyle karınca gibi çalıştığınızı, bir başarı elde edeceksiniz. Herkese göre mesela duyunca şaşırabilirler ama siz çok da şaşırmayacaksınız. Ha, siz de şaşırabilirsiniz çünkü sanki böyle istediğinizden daha iyi şeyler önünüze gelecek inşallah. Çok güzel bir ev çıkmış. Gerçekten çok güzel bir ev. Böyle bir eve taşınabilirsiniz. İnşallah herkesin olsun. Ya da işte farklı bir ile yerleşmek, farklı bir şehir ile aynı. <laughs> Farklı bir ülke, yani farklı bir yer. Böyle temiz, huzurlu bir yer çıkmış. Bu evli, bekarlar için evlenip gitmek de olabilir. İşte iş gereği olabilir. Yani burada böyle çok güzel ama gerçekten ya da böyle bir eve sahip olacaksınız. Mucizeler var kapınızda. Bir hasta haberi duyabilirsiniz yalnız. Bu şey nahoş oldu ama bir hasta haberi duyabilirsiniz. Birinin rahatsızlığını duyabilirsiniz. Birinin böyle yani küçük bir operasyon geçirdiğini duyabilirsiniz. Güzel, temiz, gerçekten artık böyle şey böyle eskileri falan da atıyorsunuz artık. Yani bu eşya olarak da <laughs> olabilir ama eşya çok basit kalır. Sanki böyle işinize yaramayan menfaatçi insanlara atmak, işinize yaramayan insanlardan uzaklaşmak, böyle bir de size mutluluk vermeyecek artık. Yani gerçi akrepler zaten derindir. Yüzeysel insanları zaten sevmez. Hani belki tahammül ediyordunuz falan böyle, mecburum diyordunuz ama artık hiç görmek istemiyorum. Artık böyle derin insanları isteyeceksiniz hayatınıza, tıpkı kendiniz gibi. Olmasa da böyle yani çekemeyeceksiniz ya böyle yüzeysel basit basit konuşmaların olduğu işte böyle ne bileyim o tür şeylerden uzaklaşıyorsunuz sanki. Bayağı da değişeceksiniz. Demin söylediğim Y var ya, kocaman bir Y çıkmış. Y yanında G de olabilir ve onun üstünde bir 3 var. Demin söyledim. 3'ten önce bir 7 var. 7'nin daha böyle bir ferah, temiz bir haber. Yani 73 gibi bir şey ama 7'de daha böyle şey varmış gibi. 7 ve 3.
Baktıkça bakasım geldi. Güzel yani. Çok değişik şeyler var. Mucize. Yani nasıl bir şey biliyor musunuz? Böyle ya ben bu kadarını beklemiyordum. Ya ben olacağını düşünmüyordum dediğiniz şeyler olabilir. Ya bu yani sosyal çevrenizle ilgili işte, yani sosyal derken hani arkadaş buldum falan gibi düşünmeyin. Bu bir başarı, parlama, yıldızınızın yükselmesi gibi düşünün ve çok kitlelere ulaşmak gibi de düşünebilirsiniz. İki tane size de böyle iki seçenek mi, iki şans mı, iki tane şey gelecek önünüze, fırsat. Psikolojik sorunlar yaşayan birisi var. Şimdi hanenin dışında bu kişi ya da birisi kafayı çok takıyor. Bir gerçekten zihinsel bir rahatsızlığı da olabilir bu kişinin. Ya da bir şeyi çok kafasına takan birisi de olabilir. Böyle biriyle ilgili haber alıyorsunuz. Bu kişi hanenize sırtını dönmüş. Yani ya çok görüştüğünüz biri değil ya işte mesafe koyduğunuz biri ya uzakta olan görmediğiniz biri, o anlamda da olabilir. Ama birinin sanki mesela çocuğunuz vardır, sizden uzakta yaşıyordur. Sorunları olabilir çocuğunuzun. Bunu bir öğrenin bence. Yani psikolojisi iyi olmayabilir, bir şeyler yaşıyor olabilir. Örnek veriyorum. Hepinizin olacak diye bir şey yok. Ya da bir yakınınızın böyle bir işte ne bileyim aileden birinin çocuğu böyledir. Genç birisi gibi sanki. Aslında bir yaş olarak bir şey söyleyemiyorum. Ben sadece örnek veriyorum. Sanki böyle bir şey var kafasında. Konuşamıyor, insanlara anlatamıyor, bir derdi de olabilir, bir şey takılmış da olabilir. Yani anlaşılamadığını düşünülen birisi var aslında. Bu kişiyle bence bir ilgilenmek gerekir sanki. Ruh hali pek iyi değil gibi bu kişinin. Ya da işte bir takım kötü alışkanlıkları da olabilir. Bu bir şeyi kesecek biliyor musunuz hayat? Yani bu dünyayla bağını mı kesiyor? İşte bir anda böyle işte bir şeyler hayatında devam ederken bitiriyor. Bıçak gibi kesiyormuş gibi sanki burada böyle bir şey var. Bu ait hissetmiyor bulunduğu yere kendini, bulunduğu eve, bulunduğu okula, bulunduğu işe. Pek de kimse anlamıyor bence bu kişiyi. Yani hani şey için söyledim, o da olabilir, biraz büyük biri de olabilir. Hani buluğ çağında bir çocukla ilgili durum olabilir, genç bir birey olabilir. Belki de hani böyle daha şey biri de olabilir ama burada sanki böyle bir kopmuş yani kafası çok iyi değil bu kişinin. Ruhsal sorunları var.
Vallahi bilmiyorum, böyle birisi çıkmış. Çocuğunuz varsa arayıp sorun, ilgilenin, yapıyorsunuzdur mutlaka. Ne bileyim yeğeniniz vardır işte ya da başka bir şey. Yani bu illa çok çok genç olmasına da gerek yok ya da işte illa öğrenci falan şöyle olmasına gerek yok. İşte evlidir, sorunları vardır, bir türlü şey yapamıyordur, bir şeyler yaşıyordur. Anlaşılamayan biri olabilir, ailede anlaşılamıyordur. Annem babam beni sevmiyor, anlaşılamıyorum diyor olabilir. Gerçekten bunları da yaşıyor olabilir, öyle de zannediyor olabilir. Burada sanki kopmuş yani. Bütün bağını koparmış, çevresinden, ailesinden, her şeyden bağını koparmış. Ama bu kişi inanın bir takım alışkanlıkları yoksa da gerçekten zor durumda. Yani böyle bir şeyler yaşamış gibi. Sevilmeyen bir ailede olabilir, sevilmediği bir ailede olabilir ya da anlaşılmadığı, işte evliliğin içinde olabilir, istemediği bir evlilik olabilir. Burada bir sıkıntı var. Böyle biriyle ilgili haber duyabilirsiniz. Yani işte çok kötü durumdaymış, şöyleymiş, böyleymiş gibi olabilir sevgili akrepler. Yani bu hanenin dışında biri ama hani bir tanıdığınız birisi ama şey böyle bununla ilgili haber duyabilirsiniz. Yani işte aileden olur, dışarıdan olur ama tanıdığınız birisi, böyle biriyle ilgili haber var sevgili akrepler. Kel bir erkek tarif edeyim size. Sanki böyle saçları yok gibi, hiç sıfır gibi gördüm ben. Böyle bir erkek böyle bir şeyin peşine düşmüş ya. Birinin peşine düşmek mi, bir olayın peşine düşmek mi? Bir şeyin peşine düşmüş olan bir erkek var. Bu erkek ya da işte böyle bir hastalığı var. Bunun için hani şey arıyor, çare arıyor, doktor arıyor ya da işte kötü anlamda söylemiyorum bunu. Yani bunun bir uğraşı var sanki. Bu kişiye destek olabilirsiniz yani sizden ya da yardım ister ya da duyarsınız. Ya da işte babanız böyledir, onunla ilgilenirsiniz. Kayınpederiniz öyledir, onunla ilgilenirsiniz. Evliyseniz. Yakınlarınız, amcanız, dayınız fark etmiyor. Yani biraz yaşı ileri gibi ve saçları yokmuş gibi böyle birisi var burada. Yani çok başkaları için de koşuşturacağınız zamanlar sevgili akrepler. Ona gideyim, buna yardım edeyim, onu yapayım, bunu yapayım ki akrep yapar bunu. Böyle bir şeyin, mücadelenin içinde olacaksınız sevgili akrepler. İnşallah çok güzel bir hafta olsun sizler için. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.